Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle yeni bir deneme çözeceğiz. Simya yayınlarına ait bir deneme, A Y T denemesi. E, gördüğünüz üzere Batman denemesi arkadaşlar. Bendeki de Ay kitapçığı. Siz de bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Artık biliyorsunuz denememiz A Y T denemesi olduğu için nereden başlıyor? yirmi beşten başlıyor. Şöyle bir tık yaklaştıralım sorularımızı. Tarih bilimiyle ilgili genel bir soru. Zaten bu tarz sorular hep geliyor. Kuruluş yani daha çok giriş kısmından. Bu açıdan bakıldığında tarih bilimi için yorumların hangisi yapılamaz demiş. Tarih bilimi geçmişte yaşamış olayları incelemektedir. A şıkkında belgelere dayanarak inceleme ve araştırma yapar. Kesinlikle tarih biliminde belge olmazsa olmaz arkadaşlar. Olayların incelemesinde yer ve zaman gösterilmesi zorunludur. Deney ve gözlem yöntemi sayesinde aydınlatılamayan konular açıklığa kavuşturulur. Tarafsız bir bakış açısı, açısıyla olayları daha sağlıklı değerlendirme imkanını sunar. Tarih biliminin ilgi alanı insan faaliyetleridir. Arkadaşlar hep söyledik ve tekrar söylüyorum. Tarih biliminde kesinlikle deney ve gözlem yoktur. E, bu tarz sorularda bunu gördüğünüzde hemen işaretleyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, tarih biliminde deney ve gözlem yoktur. Yani bir savaşı, e, tekrar bir laboratuvar ortamında yapabilir misiniz? Ya da bir, e, savaş meydanında gözlem yapabilir misiniz? Yapamazsınız. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evet, İslamiyet öncesiyle ilgili bir soru. İslamiyet, İslam öncesi kurulan Türk devletlerinin milli kültürlerinin korunması ve geliştirilmesi çabalarının kanıtı olarak faaliyetlerinden hangileri gösterilebilir? Milli kültürün korunması ve geliştirilmesi demiş arkadaşlar. Yani Türklükle ilgili bir şey arayacağız. Kendi alfa, kendilerine ait alfabe kullanmaları, mesela Uygurların ve Göktürklerin kendi alfabelerinin olması, bu milli kültürün korunması ile ilgili. Edebi ürünlerinde milli kahramanlarına ve kültürlerine yer vermeleri kesinlikle zaten milli kahramanlar demiş en başta. Komşularıyla ticari ilişkiler kurma, yani bununla pek bir ilgisi yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkı bir ve iki olacak. Osmanlı'nın bu uygulaması amaçlarından hangilerini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir. Osmanlı Devleti Balkanlarda fethedilen yerlere Anadolu'dan getirilen Türk aileleri yerleştirmiş ve ilk zamanlarda onlardan vergi almamıştır. Anadolu'ya izinsiz geri dönmeleri ise engellemiştir. Burada neyden bahsediyor arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin uygulamış olduğu iskan politikasından bahsediyor. Yani yerleştirme politikasından. Balkanlardaki egemenliğini kalıcı kılma. Evet.
Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Türk kültürünü Balkanlara yayma. Kesinlikle orayı, o bölgeyi Türkleştirme ve İslamlaştırma demiştik. Yerleştirilen ailelerin bölgeye uyum sağlamasını, uyumunu sağlama. Evet, çünkü geri dönmelerini istemiyoruz arkadaşlar. Cevabımız bir, iki ve üç olacak. Yani E şıkkı. Geldik yirmi sekizinci soruya. Şöyle şıklarda gözüksün. Yukarıda verilen bilgiler göz önüne alındığında yorumlarından hangileri yapılabilir? Gazne Devleti Sultan Mahmud döneminden itibaren Halaç Türklerinden devşirdikleri askerler aracılığıyla Hassa ordusunu oluşturmuştur. Büyük Selçuklu Devleti küçük yaştaki savaş esirlerinin askerliğe elverişli olanlarından Gulam ordusunu kurmuştur. Osmanlı Devleti birinci Murat devrinden itibaren Balkanlarda kazandığı savaşlar sonucunda gayrimüslim erkek çocuklarından oluşturulan yeni Yeniçeri Ocağı'nı faaliyete sokmuştur. Hep burada e, devşirme sisteminden bahsetmiş arkadaşlar. Türk İslam Devletleri belli bir geleneği izlemektedir. Kesinlikle. Gazne, Büyük Selçuklu ve Osmanlı Devletleri birbirinin yıkılmaları üzerine kurulan Türk İslam Devletleri'dir. Böyle bir şeyden bahsetmiyor zaten. Devşirme sistemiyle kurulan ordular şer'i hukukun koyduğu kurallara dayanmaktadır. Sadece uygulamadan bahsetmiş, kullanıldığından bahsetmiş, bir hukuktan bahsetmemiş. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? Belli bir sistem olduğu için ve e, hepsi de devam ettirdiği için bunu ne diyeceğiz? A şıkkı diyeceğiz. Geldik yirmi dokuzuncu soruya. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı topraklarında bağımsızlık amacıyla çeşitli bölgelerde isyanlar çıkmıştır. Bu isyanlardan hangisine milliyetçilik düşüncesi etkili değildir demiş. Bakalım arkadaşlar. Rum isyanı, Rum isyanı, Eflak'taki Rum isyanı, Sırp isyanı, Mora isyanı. Baktığımızda arkadaşlar bu isyanların hepsi e, özellikle Mora, mesela Yunan, Rum isyanı, Eflak isyanı, Rumların bağımsız olma isyanı, Sırp isyanı aynı şekilde Sırpların bağımsız olma. Ama Mısır isyanına baktığımızda arkadaşlar burada bir hakimiyet e, isyanı var. Özellikle de Mısır'da bulunan Kavalalı Mehmet Paşa'nın isyanından bahsediyoruz. O yüzden bu bir e, hakimiyet isyanıdır, bağımsızlık isyanı değildir. Yani milliyetçilikle ilgili bir isyan değildir. Milliyetçilik isyanlarında daha çok Fransız İhtilali'nin etkisi vardır arkadaşlar. Yani devletlerin kendi bağımsız devletlerini kurmak için isyan etmesi, ama Mısır isyanı böyle bir isyan değil.
Abdülaziz'in bu uygulamasının amaçlarının hangilerine yönelik olduğu söylenebilir. Çiftçiyi desteklemek için Ziraat Bankası'nın temeli olan memleket sandıklarını kurdurdum. Tarımda gelişme kaydetme, köyden kente göçleri hızlandırma, ekonomide yabancı denetimi sağlama. Bakalım. Tarımda gelişme kaydetme çünkü çiftçiyi desteklemek için demiş. Köyden kente göç. Eğer köyden kente göç olursa zaten çiftçi diye bir şey kalmaz. Ekonomide yabancı denetimini sağlama. Zaten yabancılar biliyorsunuz ki daha çok ticaretle uğraşıyorlar. Tarımla uğraşmıyorlar Osmanlı Devleti'nde. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Bu ilke göz önüne alındığında aşağıdakilerin hangisinde Mondros'tan sonra başlayan işgaller karşısında Anadolu'nun Ermeniler ve Rumlar tarafından işgal edilmek istenen bölgeleri bir arada verilmiştir? A B D Başkanı Wilson'un bin dokuz yüz on yedide Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önce yayınladığı Wilson ilkelerine göre Osmanlı topraklarındaki herhangi bir ulusa çoğunlukta olduğu bölgede, bölgelerde bağımsızlığının verilmesi öngörülmüştür. Ermeniler ve Rumlar tarafından. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ermenilerin isyan ettiği yerler biliyorsunuz ki özellikle Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Karadeniz'de de Rumlar var biliyorsunuz ki Pontus Rum Devleti'ni yeniden kurmak için isyan ediyorlar ve buralarda işgaller yapıyorlar. Musul, Kerkük değil, Adana, Hatay, Antep değil, İzmir civarı, İstanbul ve Boğazlar değil. Cevabımız ne olacak? otuz birinci soruda A olacak. Doğu Anadolu'da Ermeni Devleti kurmak, Doğu Karadeniz'de de Pontus Rum Devleti kurmak. Evet, her zamanki gibi aynı şeyi yapıyorum. otuz ikinci soruya geldiğimizde bu bilgiler dikkate alındığında yorumların hangileri yapılabilir? Birinci İnönü Saf-, Birinci İnönü Savaşı sonrasında müttefikler Osmanlı ve Yunan hükümetlerine Londra'da bir konferans toplanacağını ve bu konferansta Sevr Antlaşması'nda yaşanan olaylar nedeniyle yapılması zorunlu görülen değişikliklerin görüşüleceğini bildirmiştir. Ayrıca His-, İstanbul hükümetinden toplanacak konferansta Mustafa Kemal'in ya da onun tarafından gönderilen birinin de getirilmesi istemişlerdir. Bakalım. Milli mücadelenin elde ettiği başarılı sonuçlar İtilaf Devletleri'nin Sevr'i yeniden gözden geçirmesine zemin hazırlamıştır.
Ulaşılabilir mi? Evet, çünkü yeniden yaşanan olaylar demiş. İtilaf devletleri Ankara'yı doğrudan tanımak istemiştir. İstememiştir, pardon. İtilaf devletleri Ankara'yı doğrudan tanımak istememiştir. Çünkü şöyle söylemiş. E, yanınıza gelirken Mustafa Kemal'in seçtiği birini de temsilci olarak getirebilirsiniz demiş. Bu doğrudan davet etmemek demek. İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'nı hafifletip onaylatmak istemişlerdir. Amaç bu, Sevr Antlaşması'ndan vazgeçmiyorlar ama değiştirerek bize tekrar kabul ettirmek istiyorlar arkadaşlar. Üçünü de sayabiliriz. Bu bilgiler göz önüne alındığında Şeyh Said İsyanı ile ilgili yorumlarından hangileri yapılamaz demiş arkadaşlar. Bakalım. Şeyh Said İsyanı hilafet yanlısı aşiretlerin cumhuriyete ve inkılaplara karşı gerçekleştirdiği ayaklanmalardır. Ayaklanmadır. bin dokuz yüz yirmi beş yılının Şubat ayında Doğu Anadolu'da patlak veren Şeyh Said İsyanı'nı ülke içinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, ülke dışında ise Musul'la ilgili sorun yaşadığımız İngiltere desteklemiştir. İsyanı dini bir hareket olarak göstermeye ve böylece tüm ülkeye yaymaya çalışmıştır. Genç Cumhuriyete yönelik çok yönlü bir isyandır. Doğru, bunu yapabiliriz ama bizden yapılamaz demiş. İstiklal mahkemeleri sayesinde tamamen bastırılmıştır. Bakalım, burada İstiklal mahkemelerinden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. İrticai bir nitelik taşımaktadır. İrtica dediği arkadaşlar dini hareketlere biz dini bölücü hareketlere irtica hareketi diyoruz. Buna da ulaşırız. O zaman cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Evet, eşleştirme sorusu arkadaşlar. Son sorumuz. Hangisinde birincide verilen inkılabın sonucu ikideki yorum yapılabilir? Türk Dil Kurumu'nun açılması, okuma yazma seferberliğinin başlaması. Bakalım. Yapılabilir demiş. Bunu yapamayız. Medeni kanunun kabul edilmesi, Türk mahkemelerinin tamamen bağımsız olması. Bununla bir ilgisi yok. Ee, üniversite reformu, bilimsel ve modern yüksek okulların önünün açılması. Evet, bununla ilgisi var. Ağırlık ve uzunluk ölçülerinin değiştirilmesi, geleneklerimizle bağların devam ettirilmesi. Aksine Avrupa'daki e, uyumu yakalamak için değiştiriyoruz gene, e, geleneksel olayları, olanları. Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması, Osmanlı eğitim sisteminin tamamen tasfiyesi. Erkan-ı Harbiye vekaleti biliyorsunuz genelkurmayla ilgili, o yüzden bu da değil. Cevabımız C şıkkı olacak. İlk kısım bu şekildeydi arkadaşlar. Geldik ikinci kısma.
Şimdi yazının bulunması ile ilgili bir sorumuz var. Evet, ikinci kısma geldik arkadaşlar. Bu bilgiler göz önüne alındığında tarih öncesi dönemlerle ilgili yorumların hangilerine ulaşılabilir demiş. Yazının bulunmasından önceki dönemleri kapsayan ve tarih öncesi çağlar diye adlandırılan dönemler dünyanın her yerinde aynı anda yaşanmamıştır. Örneğin bazı yöreler cilalı taş devrini yaşarken bazı yöreler maden devrine girmiş, bazı yöreler ise kabataş dönemini yeni bitirmiştir. Bölgelerin gelişmişlik düzeylerinin farklılıklarının temel nedeni coğrafi özelliklerdir. Kesinlikle bu olabilir. Ama diğerlerine de bakalım. Dönemlerinin adlandırılmasında o dönemde kullanılan malzemeler doğrudan etkilidir demiş. Şimdi evet, kullandıkları malzeme etkili ama burada zaten ondan bahsetmiyor. Burada farklı dönemlerin yaşanmasından bahsediyor. Etkileşim arttıkça farklılıklar azalmıştır. Bundan da bahsetmiyor. Yani bir etkileşimden, bir savaştan, bir ticaretten de bahsetmiyor. O yüzden bunu çıkartırız. Ee, bunu almamıştık. O yüzden sadece biri alıyoruz. Yani A şıkkı. Burada biraz yaklaştıralım. Evet, İslam hukukunun oluşmasını sağlayan savaş ve bu savaş sayesinde gelişen şer'i hukuk dalı hangisidir demiş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar İslam hukukunun oluştuğu ilk savaş Bedir Savaşı'dır. Çünkü Müslümanlarla yani Mekkelilerle Medineliler arasında yapılan ilk savaş Bedir Savaşı'dır. O yüzden oluşan da ganimet hukukudur. Yani cevap, yani cevabımız C şıkkı olacak. Yani bir şey ilk defa oluşuyorsa demek ki ilk savaşta olmuştur. Yukarıdakilerden hangisi Anadolu'da Türk kültürünün yayılmasında etkili olan ilk e, Türk beyliklerinden biri değildir demiş bakalım. Saltuklular, Eretna Beyliği, Danışmentler değildir demiş. Saltuklular ilk Türk beyliklerinden arkadaşlar. Bey, e, biri alırız. Danışmentler aynı şekilde ilk beylikler içerisinde hatta en güçlü olanı demiştik. Ama Eretna Beyliği'ne baktığımızda ikinci dönem. Tarih şeridinde gösterilen yere hangisi getirilmelidir demiş. Bir kronoloji sorusu arkadaşlar. Karlofça, Prut Antlaşması, İstanbul Antlaşması. bin yedi yüz yetmiş dörtte de biliyorsunuz ki Küçük Kaynarca Antlaşması vardı. O yüzden cevabımız burada da A şıkkı olacak.
Osmanlı Devleti'nin Rusya ile yaptığı Hünkar İskelesi Antlaşması aşağıdaki sorunlardan hangisine yol açmıştır demiş arkadaşlar. Hünkar İskelesi ile arkadaşlar özellikle de Boğazlar meselesi ortaya çıkıyor. Çünkü Rusların Akdeniz'e inmesine izin veriyoruz. Akdeniz'e inebilmeleri için de Boğazlardan geçmeleri gerekiyor. O yüzden cevabımız ne olacak? Beşinci soruda E şıkkı olacak. Uygulamaların aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkardığı olumsuzlukları gidermeye yönelik olduğu söylenebilir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen Osmanlıcılık düşüncesinin benimsenmesi. Bu arkadaşlar herkesi Osmanlı kabul etme, dil, din, ırk ayrımı yapmadan herkesi Osmanlı kabul etme. Neyin olumsuz öze-, e, olumsuzluğunu gidermeye çalışıyor? Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımının. Yerli malı kullanımının teşvik edilmesi. Bu da arkadaşlar Magna Carta değil tabii ki sanayi devriminin getirdiği olumsuzlukları ortadan kaldırmak için, yani dışa bağımlılığı önlemek için. Evet. Başka bir sorumuz. Osmanlı Devleti'nde ayanlık toplumun ileri gelenleri aşağıdakilerden hangisiyle resmiyet kazanmıştır? Resmiyet kazanması için arkadaşlar bir anlaşma olması gerekir. Bir muhatap alınması gerekir. O da Senedi İttifaktır. bin sekiz yüz sekiz yılında ikinci Mahmut döneminde ayanlarla padişah arasında imzalanan anlaşmadır. Bu da padişahın ayanları bir, e, muhatap aldığını gösterir, varlığını kabul ettiğini bize gösterir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Atatürk'le ilgili bir soru. Atatürk'e ait aşağıdaki söyleyişlerden hangisi cumhuriyetçilik ilkesini vurgulamıştır? Büyük davamız en medeni ve en üst, e, refah seviyesinde bir millet olarak varlığımızı yükseltmek. Efendiler, çağdaşlık yolunda başarı yenilenmeye bağlıdır. Benim yaptıklarım birbirine bağlı ve lüzumlu işlerdi. Milli egemenlik öyle bir nurdur ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, mahvolur. Bir millet zenginliğiyle değil, ahlak değerleriyle ölçülür demiş. Biliyorsunuz ki cumhuriyetçilik arkadaşlar özellikle de halkın kendi kendisini yönetmesiyle ilgili. O yüzden milli egemenlikle ilişkilendirdiğimiz, e, şıkkımız D şıkkı.
Evet. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde D D diye adlandırılan Normandiya çıkarmasının hangi devlete karşı yapıldığı ve hangi devleti kurtarma amacı taşıdığı verilmiştir demiş. Bakalım. Bir saniye, biz dokuzuncu soruyu atladık galiba arkadaşlar. Evet. Şurada dokuzuncu soruyu atladık. Ona bir bakalım. E, bu bilgiler göz önüne alındığında Osmanlı Devleti'nin son yöneticileriyle ilgili yorumların hangileri yapılamaz demiş. Osmanlı Devleti'nin son Şeyhülislam'ı Dürrizade Abdullah Efendi milli mücadele yıllarında Anadolu'daki işgallere karşı direnen ulusal örgütlenmemize ve direnişimize karşı fetvalar yayınlayarak düşmana hizmet etmiştir. Yayınladığı fetvalar düşman uçakları tarafından Anadolu'ya dağıtılmış ve bu bir milli, bu durum milli mücadelenin uzamasına neden olmuştur. İşgal kuvvetlerinin faaliyetlerine hizmet etmiştir. Ulaşabiliriz. Bizden yapılamazı istediği için iki şıkkımız gitti arkadaşlar. Anadolu'da kardeş kanı dökülmesine neden olmuşlardır. Evet, bizim karşıtımız bir fetva yayınladığı için bize karşı olan insanlarla karşı karşıya geliyoruz ve kardeş kanı dökülüyor. İkiye de ulaşırız. Halkın dini duygularını kullanarak işgal kuvvetlerine karşı oluşumları teşvik etmişlerdir demiş. Bakalım arkadaşlar. Ama burada bir saniye yanlış yaptık galiba. Şu soruyu tekrar bakacağım. Bu bilgiler göz önüne alındığında hangisi söylenebilir? İşgal kuvvetlerinin faaliyetlerine hizmet etmişlerdir. Kesinlikle bunu alırız. Çıkardık. Anadolu'da kardeş kanı dökülmesine neden olmuşlardır. Düşmana hizmet ettiği için arkadaşlar burada kardeş kanından bahsedemeyiz. Az önce yanlış bakmışız ve yanlış yorumlamışız. Bunu çıkardık. Halkın dini duygularını kullandığı için, özellikle Şeyhülislam tarafından bir fetva yayınlandığı için bunu da alabiliriz. Ben deminden beri soruyu yanlış çözüyorum. Evet, üst üste deneme çözünce bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tekrar bakacağım. Şimdi Osmanlı Devleti'nin son Şeyhülislam'ı Dürrizade Abdullah Efendi'den bahsediyor. Milli mücadele yıllarında Anadolu'daki işgallere karşı direnen ulusal örgütlenmemize ve direnişimize karşı fetvalar yayınlayarak düşmana hizmet etmiştir demiş. Yayınladığı fetvalar düşman uçakları tarafından Anadolu'ya dağıtılmış ve bu durum milli mücadelenin uzamasına neden olmuştur. İşgal kuvvetlerinin faaliyetlerine hizmet etmişlerdir. Doğru mu? Evet, doğru. Buna ulaşırız. Anadolu'da kardeş kanı dökülmesine neden olmuşlardır.
Bakalım buna ulaşabilir miyiz? Evet, Anadolu'da uçaklar gezdiği için ve Anadolu halkının üzerine bu fetvalar yayınlandığı için halkın da dini duygularını kullanarak böyle bir şey yapmışlar. Buna da ulaştık. üçe baktığımızda halkın dini duygularını kullanarak işgal kuvvetlerine karşı oluşumları teşvik etmişlerdir. İşgal kuvvetlerine karşı değil arkadaşlar, milli mücadele karşıtlarını desteklemişler. O yüzden tam tersi olacak, ulaşılamaz. Üçüncüsü. Evet, üçüncü okuyuşumuzda soruyu ancak çözebildik. Evet, aşağıdaki seçeneklerin hangisinde D-Day diye de adlandırılan Normandiya çıkarmasının hangi devlete karşı yapıldığı ve hangi devleti kurtarma amacı taşıdığı ortaya konabilir demiş. Şimdi arkadaşlar, Normandiya bölgesi Fransa'da bulunan bir bölge. O yüzden bir tarafta mutlaka Fransa olacak. Hangisi olacak cevabımız? Almanya ve Fransa. Almanya tarafından yapılıyor arkadaşlar ve Fransa özellikle de Almanya'ya karşı yapılıyor ve Fransa'yı kurtarmak için. Yani cevabımız burada ne olacak? C şıkkı olacak. Geldik son sorumuza. Seçeneklerin hangisini Orta Doğu'daki sosyalist oluşum ve Orta Doğu'da sosyalizmin yayılmasını engelleme amaçlı A B D doktrini bir arada verilmiştir? Şimdi Orta Doğu diyorsa arkadaşlar, Orta Doğu'daki sosyalist oluşum zaten Baas Partisi. Bu bildiğin direkt e, bilgi sorusu. A B D doktrini de yani e, özellikle Orta Doğu'da sosyalizmin gelişmesini engellemek için ortaya atılan doktrin de Eisenhower doktrini arkadaşlar. O yüzden cevabımız da E şıkkı. NATO değil. E, S O T, Baas Partisi, Balfour burada İsrail ile ilgili. Molotov ve Eisenhower değil. Baas Partisi, Eisenhower doktrini olacak. Evet. Denememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım, umarım güzel geçmiştir. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.